Özel bir şirkette muhasebecilik yapan NB isimli kadın, sosyal medyada gördüğü bir güzellik merkezinin paylaşımlarından ve merkezin lüks olmasından etkilenerek, Paris askısı olarak nitelendirilen ameliyatsız yüz gerdirme operasyonu yaptırmaya karar verdi. Güzellik merkezi ile 3500'ye anlaşan NB, ilk seansı yaptırdıktan sonra yüzünde çizgiler oluştuğunu iddia edip operasyona devam etmek istemedi. Parasını geri almak isteyen NB'ye güzellik merkezi tarafından kaş, kirpik, tırnak bakımı ve kristal peeling teklif edildi. Teklifi kabul eden NB'nin yüzüne 3 Ağustos'ta yosunla kristal peeling yapıldı. Yüzünde yaralar oluşan NB, doktora gittiğinde bu yaraların ikinci derece yanıklar olduğunu öğrendi. Aradan günler geçmesine rağmen alnında ve yanaklarında izler kalan NB, adliyeye giderek suç duyurusunda bulundu. Benim hatamdan kaynaklı olabileceğini söylediler yaşadıklarını anlatan NB, başına gelenlerden sonra güzellik merkezi yöneticilerinin kendisiyle ilgilenmediklerini ve hatta kendisini suçladıklarını öne sürdü. NB, uygulama yapılırken zaten sert şekilde yüzüme baskı oluştuğunu hissettim. Biber gibi yanacağını söylediler. Seanstan çıktıktan sonra canım çok yanmaya başladı. Eve gittiğimde yüzümün fotoğraflarını çektim, bir sorun olmadığını söylediler. En baştan yapılması gereken uyarıları iş işten geçtikten sonra yaptılar. Benim hatamdan kaynaklı olabileceğini söylediler. Yüzü ıslatma, kaşıma, güneşe çıkma gibi birçok bahane söylediler. Biraz zaman geçsin, iz kalırsa duruma bakarız dediler ama 10 günü doldurduk. Kesme işareti 2-3 ay sonra bakarız diye ötelediler. Doktorum ikinci derece yanık olduğunu söyledi. Çeşitli kremler ve ilaçlar verdi. İzlerin kalıcı olup olmayacağını henüz doktor da bilmiyor dedi. Kesme işareti 3 şubesi olan lüks bir mekan diye aldandım. Güneşe çıkması yasak olduğu için yaklaşık bir aydır evden dışarı çıkmadığını ve çalışamadığını dile getiren NB, psikolojim alt üst olmuş durumda. Normalde bunun gibi sorunları merdiven altı yerlerde duyuyoruz. 3 şubesi olan lüks bir mekan diye aldandım ama ne olduğunu gördüm. O kadar ışıltıya da kanmamak gerekiyormuş. Toplamda iki işlemde de yüzüm zarar gördü. Paris askısındaki sorundan sonra bana sorumluluk sözleşmesi imzalatmaya çalıştılar ancak bunun işlemden önce imzalanması... Kaynak bağlantısı, Cumhuriyet Adblog.